Dokuzuncu sorumuzda n artı iki faktöriyel eksi n artı bir faktöriyel eksi n faktöriyeli iki üzeri üç çarpı üç çarpı beşin karesi çarpı yediye eşit olduğu verilmiş. Buna göre n kaçtır diye soruluyor. Burada n artı iki faktörü, faktöriyeli n faktöriyele kadar açacak olursak n artı iki çarpı n artı bir e, çarpı n faktöriyel e, eksi yine n artı biri de n faktöriyele kadar açalım. E, n artı bir çarpı n faktöriyel eksi n faktöriyel eşittir iki üzeri üç çarpı üç çarpı beşin karesi çarpı yedi olacaktır. Burada n faktöriyel parantezini aldığımız zaman e, n artı iki çarpı n artı bir açılımını yapalım. N kare artı üç n artı iki olacaktır. E, eksi'yi n artı bir içerisine dağıttığımız zaman eksi n eksi bir olacaktır. Yine burada da n faktöriyelden e, eksi bir gelecektir. Eşittir yine iki üzeri üç çarpı üç çarpı beşin karesi çarpı yedi olacaktır. Buradan eksi ikileri götürelim. N faktöriyel çarpı n kare artı üç n kalacaktır. Bunu da n faktöriyel çarpı n parantezinde n çarpı n artı pardon üç n eksi n'den iki n kalacak burada. N artı iki olarak yazabiliriz. O da iki üzeri üç çarpı üç çarpı beşin karesi çarpı yedi olacaktır. Burada çarpanlar arasında yedi olduğu için e, bu çarpanlarda da bir yedi aramamız lazım. N faktöriyelde eğer n'i yedi olarak düşünürsek e, yedi faktöriyelimiz olur ama yedi faktöriyel içerisinde hem üçün içerisinde hem üçte hem de altının içerisinde üç çarpanı var. Dolayısıyla burada üç üzeri iki e, olması gerekirdi. Hatta n artı ikiden de dokuz gelecekti. iki tane üç de oradan gelecekti. üç üzeri dört olması gerekirdi. Dolayısıyla n faktöriyelin içerisinde yedi çarpanı yok. Ee, n artı ikide yedi çarpanı olabilir. Dolayısıyla n'in beş olduğunu varsayabiliriz. Ee, n'in beş olduğu durumda beş faktöriyel çarpı beş çarpı yedi e, gelecektir. Burada da e, şuradaki sağ taraftaki ifadeyi düzenlediğimiz zaman yedi çarpı beş çarpı beş çarpı ikinin karesinden dört, üçü aldık. Burada bir iki kaldı. O ikiyi de aldığımız zaman eşitliğin sağlandığını görüyoruz. Dolayısıyla n'in beş olduğunu bulabiliyoruz.